Düşünsene kanka, savaş meydanında davullar çalıyor, toz bulutu yükseliyor ve önde yürüyen bir grup var. Zırhı yok, kalkan yok, göğüsleri açık, üzerlerinde aslan postu. Gözlerinde ölüm değil meydan okuma var. Kim onlar? Onlara deliler diyorlar. Ama gerçekten deli miydiler? Yoksa cesaretin vücut bulmuş hali mi? Osmanlı İmparatorluğu sadece kılıçla değil, akılla kurulmuş bir devletti. Her birliğin bir anlamı, bir görevi vardı. Yeniçeriler disiplini temsil ederdi. Sipahiler asil gücü, akıncılar hızın timsaliydi. Ama bir grup vardı ki hiçbir kalıba sığmazdı. Deliler Ocağı. Deliler Osmanlı ordusunun özel keşif, öncü ve vurucu birliğiydi. Genellikle Rumeli'de yani Avrupa cephesinde görev yaparlardı. Ve bu birliğe katılmak kolay değildi. Deliler seçilmiş adamlardan oluşurdu. İlk kez 2. Beyazıt döneminde 15. yüzyılın sonlarında Osmanlı askeri teşkilatında görülür. Ama kökleri daha da eskiye, Uç Beyleri dönemine kadar uzanır. Zamanla bu özellik bir ünvan olmaktan çıkıp bir askeri sınıfa dönüştü. Deliler genellikle Bosna, Arnavutluk, Sırbistan, Makedonya gibi bölgelerden seçilirdi. Hem fiziksel olarak güçlü hem savaş tecrübesine sahip olmaları gerekirdi. Bir deli olmak için en az birkaç cephede savaşmış olmak, en az bir yara almak şarttı. Yara onlar için bir madalya gibiydi. Delilerin kıyafetleri rastgele değildi. Tam tersine psikolojik savaşın en etkili parçasıydı. Üzerine aslan, kurt, kaplan, ayı postu giyerlerdi. Kafalarına tüylerle süslü miğfer, omuzlarına zincir takarlardı. Bazıları yüzüne boya sürer, bazıları derisine dövme yaptırırdı. Amaç belliydi: düşmana korku salmak. Avrupalı tarihçiler delileri gördüklerinde ölümle alay eden insanlar diye tarif eder. Bir Venedikli gözlemci şöyle der: Türk ordusunun önünde çıplak göğüslü, çılgın bakışlı adamlar yürür. Onlar savaşta ölmek için doğmuş gibidir. Deliler savaşta sadece silahla değil gösteriyle de savaşırlardı. Çünkü savaş sadece güç değil psikolojiydi. Onlar düşmanı daha vurmadan yıkarlardı. Deliler kendi içinde bir ocak gibi örgütlenmişti. Başı Deli Bey'i olurdu. Her Deli Bey'in emrinde yaklaşık 30 ila 40 asker bulunurdu. Ama bu sayı savaşın büyüklüğüne göre değişebilirdi. Ocağa girmek isteyen biri önce deli yemini ederdi. Korku bilmem, ölümden dönmem, padişaha itaatsizlik etmem. Bu yemin sadece söz değildi. Yemini bozan biri artık ocaktan sayılmaz, bazen cezalandırılırdı. Deliler aynı zamanda mistik bir yapıya da sahipti. Tasavvufla, kader anlayışıyla iç içeydiler. Birçok deli savaşa çıkmadan önce dua eder, Allah'ım canımı şerefimle al derdi. Bu yüzden ölüm korkusu yoktu. Çünkü ölüm onlara göre bir kavuşmaydı. Deliler sadece savaşta değil barışta da dikkat çekerdi. Halk arasında saygı duyulan ama biraz da korkulan adamlardı. Bazıları kahraman olarak anılırdı. Evliya Çelebi bazı delilerin savaş dışında bile aslan postuyla gezdiğini, kimsenin onlara yaklaşamadığını yazar. Deliler bazen zor ama adil adamlardı. Bir köyde haksızlık görürlerse müdahale ederler ama öfkelendiklerinde ortalığı dağıtırlardı. 17. yüzyıla gelindiğinde Osmanlı ordusu modernleşmeye başladı. Top, tüfek, ateşli silahlar devreye girdi. Artık çıplak göğüsle yürüyen bir askerin anlamı kalmamıştı. Delilerin dönemi kapanmaya başlamıştı.
Ocağın etkisi azaldı, dağıldı, sonunda tamamen kaldırıldı. Ama bir miras bıraktılar. Cesaretin şekli değişse de özü kaldı. Bugün bile Anadolu'da o tam bir deli denildiğinde bu bir hakaret değil, gizli bir övgüdür. Delilik hala cesaretin, korkusuzluğun adıdır. Avrupalı tarihçiler delileri hep korku ve saygıyla anlatmıştır. Bir Fransız seyyah şöyle der: Deliler Türk ordusunun şeytan yüzlü kahramanlarıdır. Bir Avrupalı subay ise onları ölüme aşık insanlar diye tanımlar. O dönemde Avrupa'da deliler hakkında hikayeler anlatılırdı. Gece yürüyen gölgeler, aslan postlu adamlar, tek başına düşman kampına girip Osmanlı geliyor diye bağıran savaşçılar. Bu hikayeler öyle yayıldı ki deliler kelimesi Avrupa'da bile çılgın cesaret anlamında kullanılmaya başlandı. Deli kelimesi o dönemde aklını yitirmiş anlamında değil, korkusuz, gözü kara, mantığın ötesinde cesur anlamındaydı. Delilerin amacı mantığı yenecek kadar yürekli olmak. Bir deli için savaş bir sınavdı. Kılıcın sesi dua gibiydi. Her darbe bir kelime, her yara bir cümleydi. Onlar savaşı konuşarak değil, yaşayarak anlatırdı. Ve inanç, her deli Allah'ın kaderine tam teslimdi. Ölecekse zaten yazılmıştı. Yaşayacaksa o da onun takdiriydi. Bu düşünce onları yenilmez kılıyordu.